Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta e, kupa kasacağız birazcık ve dört bin kupa olacağız. Evet arkadaşlar, tiki alacağız. dört bin kupa olacağız. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, sınavlardan dolayı birazcık gecikmiş olabilirim ama yine de video atmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar e, yüz altmış elmasımız var. Şu üçünü aldım mı arkadaşlar? Olay bitiyor. Bu, bu görevler arkadaşlar yarın gelecek. Muhtemelen alabilirim. Ve alacağım zaman da göstereceğim size. Dynamite'le görevimiz varmış. Neymiş? üç üç maç kazan. Evet. Aa, çift hesaplaşma görevimiz var hemen. O yüzden oyun o, o zaman oyuna geçelim. Ya bu ne? Aa, ben Dynamite'ı seçmeyi unuttum. Arkadaşlar oyun arada böyle şeyler yapabiliyor. Aa, ki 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 ki. Aa! Ya. Öldüm ya. Pardon arkadaşlar. Ama ben bunu seçmedim. Ben Dynamite'ı seçtim. Burada oynanmaz arkadaşlar. Burada bu karakterle hayatta oynanmaz. Arkadaşlar bu arada videolar birazcık kısa olabilir. beş dakikalık olabilir. Çünkü benim telefonumda yer kalmadığı için habire beş dakika sonra e, videoyu duraklatıyor. O yüzden ben size söyleyeyim şu anlık. Ya niye ben kupa kaybettim? Arkadaşlar bu oyuna çok oynadım. Bu oyuna alışmışım.
Ben söylemiş miydim hatırlamıyorum ama ben Brawl Pass alacağım arkadaşlar bu arada. Bir yüz altmış taşım var. O altmış ikideki görevi alırsam. Arkadaşlar sizce alayım mı? Almayayım mı? Söylerse yorumlara yazarsanız sevinirim. Bence alayım mı arkadaşlar ya da almayayım mı Brawl Pass'i? Ya bu sezonu mu alayım yoksa diğer sezonu mu alayım? Arkadaşlar sizce hangi sezon alayım? Çok konuştum. Arkadaşlar bu arada benim ismimin devamı vardı. Oyuna güncelleme gelince hep böyle oluyor ya. Bu arada editli videolar da gelecek. O yüzden beklemede kalın. Arkadaşlar hala bir yirmi abone olamadık ya. on üçte kaldık. Lütfen diğer arkadaşlara da söylemeyi unutmayın. Ah öldüm. Arkadaşlar arkadaşlarınıza da söylemeyi unutmayın. Çünkü biraz on üç abonede takılı kaldık. O yüzden. Bir. Şuradan. Aa Edgar. Kapışın, kapış, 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 kapış. Hadi kapışsan. Aa, <laughs> doğru. Allah! Allah! Hadi gelsene, hadi gel. Bu geliyor. Ay Allah'ım. Allah! Öleceğim galiba. Biu. Bink. Maşallah. Ne attı? Ben sıkıştırdım. Lan nereye git?
Allah. Bunu şöyle ateş edeyim de gelmesin buraya. Gelme üstüme gelme. Heh, şimdi yukarıdakini halletme. Allah! Aa! Öldüm. Ya doksan beş. Arkadaşlar eğer birazdan ben kutu açabiliriz bu arada. Ay. Korktum. Ay. Ya bu ne, her taraftan herkes bana saldırıyor. Abicim beni bir bırak bırak. Bir de benimle arkadaşlık oluyor, böyle dönüyor. Vur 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 vur. Yarı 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 yarı. Bu benim üzerime atlar. Gitti arkadaşın üzerine atladı Allah'tan. Allah Teala. Allah Teala. Piu. Gelsene gelsene gelsene, bak sana bir tane koyayım. Oba silahımın. Hadi. Oğlum seni döverim. Allah Teala. Aa, ben kutu gelmiş orada. Oley! dört bin kupa olduk arkadaşlar. Ve bu videoda dört bin kupa olduk. Tik. Ondan sonra burası, burası daha çok var. Ve arkadaşlar bir maç kazanırsam alıyoruz. Ne? Mega. Evet arkadaşlar, mega kutu alacağız. O yüzden hızlı girip hemen alıp. Bence ben saklanayım. Öyle daha hızlı olur. Bence de.
Bu neymiş? Pro mu Ahmet? Ay Allah. Her karşıma pro, pro çıkıyor. Pro isimli. Bu ne arkadaşım? Sen pro musun? Hmm. Allah Teala. Ya! Çabuk almam lazım. Süremiz dolacak. Adamlara ben dalmayayım diyorum. Saklanayım diyorum. Adamlar illa benim yanıma geliyor. İşte böyle. Kimmiş bu Max? Turbo Max. Aha, bu beni öldürür o. Yer bu beni. Hayırdır git. Hadi. Ya git. Skunk. Allah. Pink. Kafamızı. Aa, piço. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Onunla uğraşıyorum. Şuraya bir atayım da var mı birisi? Şuraya da bir kontrol edeyim. Ha git ona git. Hadi. Dört kişi kalsın. Kendi, üç kişi kalsın kendimi öldüreceğim. Hadi ya birazcık hızlı olun. Ne? Dört. Bir kişiyi daha alalım. Bir kişi. Bir kişi. Allah rızası için bir kişi. Lan bu Brock yedi olmuş. Bunu öldüremeyiz. Gel gel. <laughs> Öldürürüm aslında. Ya hadi bir gel ya. Ne uğraştırıyorsun adamı? Piu pink. Piu pink. Ah, öldüm Allah'tan ama üçüncü öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Yes, oley, mega kutu, mega kutu. Evet arkadaşlar, açıyoruz beraber mega kutuyu. Of, gü. Ya niye beş çıkıyor? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, diğer videoları da beklemede kalın. Ee, aşağıdan yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.